Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Benim bir arkadaşım alkol bağımlısı. Defalarca bırakmayı denedi. Hatta tedaviler de aldı ancak bir türlü sonuç alamadılar. Ailesi de yıkılmak üzere. E, alkol bağımlılığı nasıl başlar ve nasıl tedavi edilir onu öğrenmek isteriz.
Maalesef alkol bağımlılığı son yılların ciddi problemlerinden bir tanesi. Hem fiziksel anlamda birçok sağlık sorunlarına yol açıyor, hem de kişinin aile hayatını, iş hayatını gerçekten bozucu sonuçlar ortaya çıkarıyor. Alkol bağımlılığı aslında başlangıçta keyif için içiyorum. Sadece bir iki kadeh alıyorum, ara sıra tüketiyorum. Bir iki kadeh içince daha rahat uyuyorum. Sadece arkadaşlarımla çıktığımda alıyorum şeklinde başlıyor. Ama bu giderek sıklaşıyor, miktarı artıyor ve bağımlılık haline dönüşüyor. Ve bana gelen danışanlarımdan inanın birçoğunda hepsi o kadar harika, o kadar hanımefendi, o kadar beyefendi insanlar ki ama maalesef alkol aldıktan sonra tabiri caizse içlerinden bir canavar çıkıyor. Bir taraftan fiziksel ve ruhsal sağlıklarını kaybederken diğer taraftan da aile hayatları, iş hayatları, anne baba çocuk ilişkileri ciddi anlamda zarar görüyor.
Peki biorezonans terapileriyle e, alkol bağımlılığına nasıl yaklaşıyorsunuz?
Biorezonans terapileriyle sekiz seansta alkol bağımlılığını kolaylıkla tedavi edebiliyoruz. Biliyorsunuz biorezonans terapileri ilaç kullanmadığımız ve yan etkisi olmayan terapilerdir. dört gün aralıklarla yaklaşık elli dakika süren sekiz seans yapıyoruz toplamda. Ayrıca ilk hafta o fiziksel bağımlılığın yol açtığı çekilme belirtilerini yaşamaması için, ruhsal olarak da kendini daha iyi hissetmesi için her gün roller dediğimiz yirmi dakikalık bir işleme tabi tutuyoruz. Bu arada ben biorezonans hekimi olarak danışanla konuşma terapilerini de sürdürüyorum ve ilk seanstan itibaren alkolü tolere edemiyor. İçmeyi denese bile e, mutlaka kusuyor. Ben tüm bağımlılarla yaptığım görüşmelerde hep şunu söylüyorum. Lütfen vücudunuzda bağımlı olduğunuz madde ile ilgili kalıcı bir hasar oluşmadan e, bu bağımlılıktan kurtulun. E, alkol de başta karaciğer e, kronik hastalıkları, siroz gibi birçok e, tedavisi neredeyse imkansız rahatsızlıklara yol açtığı için e, yol yakınken Doktor Nihal Kurt Kliniğine gelerek biorezonans terapileriyle sekiz seansta kolaylıkla bu bağımlılığınızdan kurtulup fiziksel ve ruhsal sağlığınıza yeniden kavuşup iş hayatınızı, aile hayatınızı mutlu ve başarılı şekilde sürdürebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.